Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2023'ün ilk aşkı patladı. Yarışmaya gelmeden hemen önce sarmaş dolaş görüntüleri şok etti. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'un ilk aşkı büyük patlak verdi. Yarışmaya gelmeden hemen önce aşk yaşadıkları konuşulan iki isim, sosyal medyanın gündemine düştü. Birçok kişi bu kareleri görünce, 2. Nisa Ogeday vakası demeden yapamadı. İşte Survivor'un ilk aşıkları. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının heyecanı başladı. Yeni bölümleri ekranları sallamaya başlayan Survivor'un son bölümünde takımlar ise erzak için dün gece mücadele ettiler. Kıyasıya süren bu mücadelenin kazananı ise yine büyük bir farkla Gönüllüler takımı oldu. Yarışmanın Gönüllüler takımında bulunan iki ismin ise aşk yaşadığı gündeme bomba gibi düştü. Bir de sarmaş dolaş bir biçimde görünen iki isim, hayranlarını büyük bir şoka uğrattı. İşte merak edilenler. Survivor 2023 sezonu, diğer tüm sezonlardan farklı bir biçimde ilerliyordu. Artık performansın değil, aklın ön planda olduğu yarışmayı aylar önce ise Acun Ilıcalı, ada yaşamı ya da performansın dışında aklın da ön planda olduğu yeni bir Survivor geliyor. Yaşım var, hafif kilom var, çok yüzemem, çok koşamam demeyin. Belki de pratik zekanız size oyunları kazandıracak ifadeleriyle tanıtmıştı. Yarışmacıları sırf bunlara göre seçen Acun Ilıcalı, seçmiş olduğu iki yarışmacının aşk yaşadığını görünce ne diyeceğini şaşırdı. İşte merak edilenler. Survivor yarışmasının bu yıl gönüllüler takımında bulunan Aleyna ve Tunga'nın sarmaş dolaş anları şok etti. Yiğit Poyraz'a olan benzerliğiyle gündem olan Tunga'nın sarılmış olduğu Aleyna Elibol ise eski yarışmacılardan olan Aleyna Kalaycıoğlu'na benzetildi. İkili arasında o dönem sıkça aşk dedikoduları çıkmış ama çok geçmeden birbirlerine düşman olan isimler böyle bir şeyin olmadığını göstermişti. Tüm bunların yanı sıra Tunga ve Aleyna'nın Survivor 2023'ün elemelerine birlikte geldikleri ve önceden tanıştıkları da iddialar arasında yerini alıyor. Sizler Survivor 2023'ün ilk aşkı hakkında ne düşünüyorsunuz?